Ülkücülerin kadınlara verdiği değer nedir?
Teşekkürler, iyi günler.
Rica ederim.
Ülkücülerin kadınlara verdiği değer nedir?
Ülkücülerin kadınlara vermiş olduğu değer, Türk tarihinde de kadının hanım diye şereflendirilmiş olduğu, yani Türk kadının han olarak nitelendirildiği, hanım diyerek de bugün hanım ifadesinin meydana çıkmış olduğu önemli bir niteliktir. Türk'ün yarın, az evvel de söyledik, yani bir anayı, kadını yarın da bu millete fayda sağlayabilecek, nesli meydana getirecek bir iffet abidesi olarak niteliyoruz ve değerliyoruz.
Benim sormak istediğim ülkücüler neden hilal bıyık bırakıyor? Bunu aslında çok merak ediyoruz yani.
Teşekkürler. Neden hilal bıyık bırakır?
Kahraman atalarımızın dünden bugüne, Kürşat'tan Kültekin'e varana kadar atalarımızın kahramansı destansı çalışmalarını ve kahramansı hayatını bugündeki temsilcisi olduğumuz, dündeki Türk kahramanlarının bugün ülkü ocakları olarak bugünkü temsilcisi olduğumuzu ifade ediyoruz. Ocaklı arkadaşlarımıza, ülkücüler de davasına ve partisine, hareketine sahip çıkan arkadaşlarımızın da yaşam tarzı ve yaşam modeli Türklük olduğunu ifade ediyoruz. Dolayısıyla dünkü kahraman ecdadımızın yaşam modelinden olduğu için diyebiliriz.
Abi Türk İslam davası nedir? Merak ediyorum.
Teşekkürler. Tekirdağ Ülkü Ocakları İl Başkanımız Sayın Hayrullah Zıvalıoğlu ile beraber sizlerden gelen soruları cevaplıyoruz. Sayın İl Başkanım, ilk sorumuz Türk İslam davası nedir?
Evet, öncelikle bugün Kapaklı'dayız. Arkadaşlarımıza daha evvel de söylemiştik. Sahada çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz ve soruları da sahada cevaplayacağız demiştik. Kapaklı'dayız. Bugün burada çok muazzam bir ortam var. Artık seçim yaklaştıkça, zaman yaklaştıkça heyecan da artmaya başladı. Bunu gözlemliyoruz. Türk İslam davası nedir diyecek olursanız da Türk İslam davası, genç arkadaşlarımızın sormuş olduğu soruya da cevap vereyim. Biz Türk milliyetçiliğinin yaşatılmasına ve bunun korunup kullanılması için mücadele ediyoruz. Aynı şekilde de bir Türk gencinin temel esasda İslam davasına sahip çıkabilmesi, bir Türk gencinin temel esasda dünde ecdadından almış olduğu ilmi, irfanı, ahlakı ve adabı yarınlara bir kültür mirasıyla taşınıp yaşatabilmesi anlamında bunu birleştirmiş olduğumuz bir Türk İslam sentezi diyoruz. Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in ifadesiyle biz Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslümanız diyoruz.
Teşekkürler Sayın İl Başkanım. Bir vaktini alacaktım. Ülkü Ocakları hakkında sormak istediğim bir soru var mı Tekirdağ Ülkü Ocakları?
Vallahi Ülkü Ocakları canım. Bizim canımız, ciğerimiz. Onlar olmasa olmaz.
Allah razı olsun.
Bir kurtla karşılaştı. Dedi uğurlar olsun.